Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Discord bedava nitro nasıl alırsınız sizlere bunu göstereceğim. Arkadaşlar Opera tarayıcısı bir aylık ücretsiz nitro dağıtıyor. Gördüğünüz gibi Opera kullanıcılarına özel arkadaşlar. Burada paylaşmışlar bakın e, blog üzerinden. on altı Aralık'tan on yedi Haziran iki bin yirmi dört tarihine kadar arkadaşlar e, Opera G X üzerinden bir aylık ücretsiz nitroyu alabileceksiniz arkadaşlar. Bakın burada blogda her şeyi belirtmişler. Peki nasıl alacaksınız arkadaşlar? Öncelikle Opera G X'i indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra e, son sürüme girip son sürüm olup yeni bir tarayıcı açtığınızda arkadaşlar bakın burada öneriler kısmında bir aylık ücretsiz nitro yazıyor. Buraya tıklayacaksınız hemen. Hızlı hızlı anlatıp arkadaşlar geçmek istiyorum. E, vaktinizi almak istemiyorum. Evet arkadaşlar böyle bir kısım açılacak. Bakın burada how to claim diyoruz. E, buradan arkadaşlar öncelikle Opera G X programını aç diyor. Yeni bir sayfa aç diyor ve claim e, butonuna bas diyor arkadaşlar. Bu şekilde ücretsiz nitroya sahip olabileceksiniz. Claim Now kısmına basıyoruz hemen. Evet gördüğünüz gibi yeni bir e, sekme açtı ve Discord Nitro yerine yönlendiriyor arkadaşlar. Buradan hesabımıza giriş yapmamız gerekiyor. Hemen yapalım. Evet arkadaşlar e, hesabınızı giriş yaptığınızda bu şekilde hediye al kısmı gelecek. Sonraki diyeceksiniz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bir aylık ücretsiz Nitro'yu bu şekilde alabileceksiniz. İleri diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi aylık Nitro yetmiş dört T L. Bugünün toplamı sıfır T L diyor. Buraya yeni bir ödeme yöntemini gireceksiniz arkadaşlar, banka kartınızı. Sizden e, bir ücret kesecek. E, yirmi lira mı on beş lira mı öyle bir ücret kesecek. Bu ücreti kartı doğrulamak için kesiyor arkadaşlar. Sonradan iadesini yapıyor. E, bu fiyat değişti mi tam olarak bilmiyorum. E, fakat bu şekilde e, Nitro'yu alabilirsiniz arkadaşlar. E, bu Nitro, bu Nitro promosyonu arkadaşlar son on iki ayda e, Nitro aboneliği olmuş e, veya şu an olanlar alamıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yeni hesap açmanız gerekiyor veya on iki ay önce e, Nitro promosyonu kullanmadıysanız yeniden bu e, Nitro'yu alabilirsiniz arkadaşlar. Ben yine bu blogun e, linkini açıklama kısmına bırakacağım. Opera G X'in indirme linkini de açıklama kısmına ve yorumlar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bu şekilde ücretsiz bir aylık Nitro'nuzu alabilirsiniz. Ben şu an e, banka yöntemi falan girmeyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan sıfır T L olarak gözüküyor. Buradan arkadaşlar aylık Nitro'nuzu ücretsiz olarak alabileceksiniz. Videomuzu beğenmeyi, aşağıdan yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Tüm linkler açıklama kısmında bulunmaktadır. Oradan hızlıca ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.